Gündelik hayatta birçok kişinin farkında olmadan yaptığı bir hareket var. Cüzdana koyulan paraların diziliş şekli. Çoğu kişi banknotları büyükten küçüğe doğru sıralamadan rahat edemiyor. İşte o davranışın, yani cüzdan düzeninin harcamalar üzerinde psikolojik bir etkisi varmış. Peki nedir o etki? Yanıtı haberimizde.
Cüzdanınıza parayı koyarken sıralı şekilde mi koyarsınız?
Çok dikkat etmiyorum. Parayı da gelişigüzel koyuyorum.
Yüzler onun arkasında, 50 de onun arkasında, sonra 20, sonra 10, öyle gidiyor.
Kimi parasını gelişigüzel cebine koyuyor ya da cüzdanına rastgele fırlatıyor. Kimi ise banknotları düzenli şekilde sıralamadan rahat edemiyor.
İşte cüzdanım burada, büyükten küçüğe doğru.
Araştırmalara göre işte bu durum harcama davranışlarını da etkiliyor.
Cüzdanımızda parayı büyük banknotlardan küçük banknotlara kadar sayarak, düzenleyerek koyduğumuzda belirli bir bütçe algımızı daha çok netleştireceğimiz için para harcamamız da çok daha öz kontrollü ve denetimli olacaktır.
Çünkü cüzdanınızdaki bu basit düzenleme harcama disiplini oluşturuyor. Alışveriş yapmadan önce büyük banknotlarınızı görebilmek sizde sınırım belli hissi uyandırıyor.
Aynı büyüklükteki parayı belli bir yere koyduğum zaman cebinde ne kadar para olduğunu, hangisinden ne kadar harcadığını tespit edebiliyorsun.
Ama parayı dağınık şekilde tutuyorsanız
Küçük banknotlardan oluşan ve düzensiz bir paranın zihnimizdeki bir bütçe algısını bozduğu ve bu bağlamda harcanmaya daha uygun, daha kolay harcanabilir olduğuna dair de bir algı yarattığını söylüyor yapılan çalışmalar.
Sıralı da koymuyorum. Bulursam da harcıyorum.